Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hile impact şuydu. Gösteremedim çünkü ben yanlış yapmışım orada. Buna sağ tıklıyorsunuz. Yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Evet diyorsunuz, tamam mı buna? Sonra size login diyor. Sonra bunu bir nokta on iki nokta bir yapıyorsunuz. En garantisi bu. Tamam mı? Sonra hemen T-Launcher'ı açıyorsunuz. Şöyle hemen açıyorum. T-Launcher açıl bakalım. T-Launcher açıl bakalım. T-Launcher'ı aç bakalım. T-Launcher'ı aç bakalım. T-Launcher açılıyor. T-Launcher açılıyor. Bir dakika, hemen şöyle şey yapacağım. Hop. Tamam. Hemen masaüstü alt çizgimi göremiyorsunuz. Tamam. Burada ince bu önce bu sürümü indirin. Tamam mı? Sonra ondan hileyi installayın. Sonra size bu gelecek. Enter game diyorsunuz. Oyunda istediğiniz her şey var. Oyunu açıyor size. Bekleyelim. Şunu da çıkalım. Tamam, bu açıyor. Arkadaşlar, troll videosu isteyenler var mı? Şu dünkü trollümü çok beğendiniz gerçekten. Teşekkür ediyorum. Şöyle eski olduğu için buna şaşırmayın pek. Şimdi sürümü açıyor. Siz bekleyin, siz bekleyin, siz bekleyin. Şöyle sürümü aç bakalım. Bekliyoruz sürümünü açmanı. Şunu kapatsak ya. Hemen kapat, tamam. Hemen açılıyor. Şu an masaüstümü göremiyorsunuz. Çünkü şöyle. Ah, buram neden bu kadar açıyor benim? Hemen. Hadi açılma, tamam. Şimdi çok oyunculuğa girin. Hileye giriyor. İstediğiniz bir dünya oluşturun. Zemini inşa ediyor size. Tamam. Heh. Hilemde çok şey var. Tamam mı? Mesela bakın. Buradan hilede nasıl desem sandıkları bile görebiliyorsunuz. Açık mı benim sandık görmem? Açık. Bakın. Şuradaki iki sandığı gördünüz mü? Bir de şurada iki sandık var. Aa, bakın.
Tam şurada daha şuralarda bayağı sandık var. Şu mavi noktalara. Oraya gidelim. Hatta Freecam'de size göstereyim. Şöyle hemen buradan gelelim. Freecam nerede benim? Freecam. Tam Freecam'e girdim. Ben çıkayım bir. Tamam. Freecam'de aa abi what? What? Köyün tarlasına bak. What? Bu köyde bozukluk var. Oha what what? Bakın şu ne? Şu kuyu da ne? Kuyunun böyle. Tamam, size ben sandıkları gösteriyor dedim ya. Mesela tam şuraya gidelim. Alta inelim. Tam şu iki yerde sandık. Altı in. Tam şurada. Evet. O bakın gördünüz mü? Hemen buraya gelelim. Sandığı açamıyorum herhalde. Et dedim size. Hemen buradan Freecam'den çıkarsa. Blokları da kırabiliyorsunuz hemen. Burada Freecam'den çıkalım. Şöyle. Freecam'i kapattığınızda buraya geri geldiniz. Bakın aynı yere geri geldiniz. Sandıkları orada gösteriyoruz size. Mesela Blink'te istediğiniz yere gidebilirsiniz. Bakın ama burada bakın izleyin beni. Hop. Hop sandıklar yok. Bakın bugün her şeyi göstereyim size. Bu bence şeyin köyü. Neydi? Wither. Wither'ın köyüymüş. Freecam'i açıyorum. Dur size iyi göstermek için şeyi de açayım. X-ray'ı. Tamam hemen. Şöyle. Tam şu an her şeyi görebiliyoruz. Şu an her şey bize gözüküyor. Ve bakın tam burada iki elmas var. Bakın gerçekten de burada iki elmas var. Şu an bize elimize gelmez. Mesela bak. Tam köye çıkalım. Nerede bizim köy? Ha bak biz şuradayız. Bak biz burada çöl tapınağı var acele. Şimdi şundan hemen tam. Ben hemen bir kendimden çıkıyorum. Şöyle kapat. Senden de çık. Tamam. Gerçekten bu bilinci şey Wither'ın köyü bence. Bakacağım evlerin altında ev var mı? Aha. Diyorsanız hemen şöyle diyorsanız Wither'ın köyünün evinin altında ev oluyor değil mi? Ve Wither sürümü hep kasan bir şey.
Biliyor musunuz bilmiyorum. Hemen şöyle size göstereyim. Bakın burada kum köyü, sana en gariplerini söyleyeyim. Burada kum köyü öncelikle olmaz. Evler içeri girmez öyle bloklanmaz falan. Ondan sonra böyle olamazlar. Yüzde yüz olamazlar. Bakın böyle olmalarının yüzde yüz ihtimali yok. İsterseniz size FreeCam'de her yeri göstereyim. FreeCam'e giriyorum. Tamam. Tamam. Bir de burada herkes bizi burada anlayacak. Zıpladığımda böyle oyun bug'a girdiğim sanırım. Değil mi? Oyun bug'a girdim. Bakın bakın şu ne? Buraya da şurada tapınağın böyle olmasına pek imkan yok. Ondan sonra şurada gizli bir tarla olur. Evet, bu Wither'ın köyü. Belli bak. Ve bakın en garip şey göstereyim mi? Tam burada sandıklar ki burayı mesela normal bir şey ama altına gidin evin ev var değil mi? Bence bu Wither'ın köyü yüzde yüz Wither köyü. Yüzde seksen milyar trilyar Wither. Bakın burada, bak burada da da bu oluşması mümkün değil. Hiçbir tanesinin mümkün değil. Bu bakın isterseniz tüm bakın hemen şöyle hemen buradan X-ray'den çıkıyorum. Ay X-ray'e çık X-ray'den çık hemen çık. Tamam. Hemen şuradan bakın bunun oluşması yüzde yüz şey değil yani şu an. Bakın mesela size bir şey daha göstereceğim. Bakın bunun da oluşması mümkün değil. Bu kadar yüksek bir yerde bir bloğa değiyor mu? Bakalım. Hiç bloğa değiyor mu? Değmiyor abi. Ne yapmaları mümkün değil. Video burada bitti. Abone olmayı, like atın, bildirimleri açın. Şöyle hemen ekranı kapattım.